Evet arkadaşlar, şu anda köprüdeyiz. Köprüyü ileride açmışlar. <laughs> Peki şimdi bu tarafta paket istedikleri zaman adamlar buradan geçiyor mu? <laughs> Oğlum yok. Yok da oğlum ya, köprü ücretini kim verecek amına? Evet. Avrupa çocuğu olduk şimdi. <laughs> Karşıya geçtik. Şu anda Anadolu'nun bir ayağından çıktık kardeşim. Şu anda Avrupa'nın ayağına girdik. <laughs>
Sen yavaş geldin. Yavaş gelmeseydin biz 20 dakikayı da 25 dakikayı da burada olurduk.
Kanka 150'lik mi 125'lik mi?
125.
Büyük duruyorlar değil mi?
Yok. Bu 50'lik bunu geçiyor, o yüzden şey yap.
50'lik bunu geçiyor.
Evet.
<laughs> Nasıl 50'lik bunu geçecek?
Öyle yapmışlar bunu.
Kaç basıyor bunlar?
118 falan. Çok zorlayıcı.
İyi. <laughs>
İyi. İyi.
Kaç?
Hiç denemedim. Ama böyle normal bastığında 113 falan görüyordum, daha hiç zorlamadım.
Ya düz yolda bu da 111, 113 bu aralar daha gitmiyor. Aha, rampa görünce.
Beşiktaş JK. JK Jimnastik Kulübü. Ananın ya o seni. <laughs> Nasıl olsa ellerini kaldırıyor bana. <laughs> Kız ne haber bıçık? İnsanlar balık tutuyor, balık. Burada hep balık tutuyorlar. Kardeşim bu kadar dar bir yerde bu kadar arabanın ne işi var ya? Geç geç oradan geç. Ayağını vurdun salak. Senin yolunu bizi niye buraya soktun?
Oğlum nereden bileyim, yol açık görünüyor.
Aynen kardeşim, şu an yol çok açık ya. Şuraya bak ya. <laughs>
Gel bana doğru. Bura ne yol ne yaptın? Yol açık mı görünüyor?
Aynen kardeşim, şu an yol açık ya. Uçarak gideceğiz ya. Bir taksi yolla. Bir taksi yolla. Uzanabilecek mi? Bas. Beğendin mi? <laughs> Görüşürüz. <laughs> Rica ederim. Evet, Bağcılar Meydan. Burası Bağcılar, welcome to cehennem. Bizimkiler burada. <laughs> Vay vay vay. <laughs> Selamünaleyküm.
Adamı çekiyorlar ya buraya. Niye etiketlemediniz abi?
Senin adını bilmiyorduk. <laughs>
Etiketleriz. Benim bana niye söylüyorsun?
Yok, o bildiğini etiketlemiş de o yüzden.
Bak ne yap biliyor musun?
Abi bizim için fark etmiyor Cumali.
Kavga videosu çekersek bu abi gelmesin mümkün.
Bizim için Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a. Esenyurt bu.
Esenyurt ekibi teşekkürler.
Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın.
Yaptığımızın farkındayız yani.
<laughs> Eyvallah.
E5'ten gideceksiniz herhalde.
Vallahi bilmiyorum ki abi, konumla gideceğiz.
Aynen E5'ten gidin. Bu yolu bırakmayın. Direkt köprüyü atın. Köprüyü geçin, hemen sağa girin. E5'e bağlanırız. Ondan sonrası navigasyon.
Evet.
Işıkları geç. Işıkları geç. Köprünün üstüne at, hemen sağa gir.
Yaparız abi ya, konumla geçeriz. Al kardeşim.
Yalnız abi PCX çok sana yakışıyor ha.
Vallahi.
Vallahi motor on numara.
Bana aslında R25 daha çok yakışır da.
İnşallah nasip olur mu? Ben de MT-25 aldım. Bana yetmiyor bu sefer, küçük geliyor. Bundan aldım, kazıkladı beni ya. Cumali bundan MT-25 aldım, kazıkladı beni ya.
Dur.
Vallahi geçirip de geçiriyor ama. Hayır ya, yalan mı söyleyeceğim, kazıkladım ama.
Ne kazıklayacağım oğlum?
Kanka senin adın neydi?
Hani motor 24 kasar modeldi?
Navigasyona bile ihtiyacın yok. Hiç emniyet şeridine girme. Hiç emniyet şeridine girme. Köprüden böyle dediğim gibi dön. Hiç açmana, yan yola girme. Yapıştır köprüdesin.
Nereye?
Köyü biliyorsun.
Biliyorum.
Zaten göreceksin gittiğinde. Hiç E5'i bırakma.
Tamam abi dur.
Orası sağlarda.
Bora senin ismini yazamadım ama ekledim seni, etiketledim.
Hadi giderken bir bay bay yapalım.
Abiler. Çok teşekkürler.
Bu kaldı burada herhalde.
<laughs> Abi.
Ben gidiyorum abi.
Köprüyü geç. Sağa dön. Köprünün üstüne sağa at kendini.
Nereye gidiyor?
Nereye gideceğiz? Taksim'e geçeceğiz.
Bence Taksim uygundur.
Bence de uygun.
Baktım abi biz buradan direkt Caddebostan'a kayalım.
Taksim iyidir ya.
O kafasına koydu. Taksi, Selim Seyceler.
Manita online.
<laughs>
Daha önemli. Caddebostan ne yap?
Abi ben yıllardır Esenyurt'tan çıkıyorum ya.
Go Los Angeles ha?
Elimizi uzatıyoruz ha.
<laughs> Görmedim kendini.
Abi de benim powerbank'imi çaldılar ya. Kim çaldı ama?
Şimdi mi?
Valla yok. Tıraşla ya gece.
Ha, bugün yedin çalıntı döneri.
Yok abi ya. O dün 2 gün önce çaldılar zaten.
Ya.
1000 amperlik powerbank'ti ama. 10.000. 20.000 hatta.
30-35 çıkacak bir ara.
Yok 20 abi.
20'den biz okeyleşelim.
20 abi.
Allah'a emanet olun.
Abi Allah'a
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Abi Allah'a emanetsiniz.
Yine bekleriz.
Kazasız belasız.
İnşallah.
Hayır. Los Angeles.
<laughs> Görüşürüz. Go Los Angeles. <laughs>
Abi ben gelince beni koruyun ha.
Tamam. Çok cana yakın insanlar biliyor musun? Daha yeni tanıştık. Hepsi çok cana yakın insanlar. Teşekkürler Go Los Angeles Esenyurt. <laughs> Hadi geçin. <laughs>